Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, tanıtma videosu çekeceğiz. Uzun zamandır tanıtma videosu çekmedik. E, yani ekipler de var. Ekip eksik. Şu an ekibi göstermeyeceğim. Ekibi göreceksiniz. Birkaç kişi eksik. E, şimdi herkes kendi tanıtacak. Ondan sonra da kim kimi daha iyi tanıyor, onu çekeceğiz. Ve şimdi geçelim.
Evet arkadaşlar, ben çağıracağım. Dörtlü. Üç kişi eksik. Ali gelsin.
Arkadaşlar şimdi hemen hızlı e, kilomu söyleyeyim, yaşımı söyleyeyim.
Bay bay.
on, on yaşındayım, e, kilom otuz bir. E, bu, en sevdiğim renk sarı. E, en sevdiğim yemek e, çor, çor, e, çorba. Bay bay.
Evet arkadaşlar, yine ben çağırıyorum. Şu üçlü kaldı. Bence Kadir gelsin. Uzun ya.
Evet arkadaşlar. E, benim adım Abdülkadir. on üç yaşındayım. Boyum bir kırk dokuz. E, kilomu bilmiyorum. Ayak numaramı merak ediyorsanız otuz sekiz. Ee, bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'i çağırıyoruz. Kendini tanıtacak.
Arkadaşlar benim adım Ömer, on bir yaşındayım. En sevdiğim renk kırmızı. En sevdiğim yemek makarna.
Arkadaşlar e, Berat gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar Berat gelsin. Kilonu.
Adım Berat, soyadım Karakaş. Boyum bir elli dörtte en son. <laughs> Ayak numaram sanırım otuz dokuz buçuktu. Kilom elli.
Aa, sen hepsini yap.
En sevdiğim renk kırmızı ve yaşım mı?
Yani yaşını söylemeyeceğim.
Yaşım mı? Yaşım on iki.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Ada geliyor. Gel Ada.
İsmim Ada, soyadım Karakar. Ayak numaram.
Arkadaşlar Ada gelsin.
Evet arkadaşlar, ismim Ada. Soyadım Karakar. Ayak numaram otuz üç. Kilom otuz iki.
Yaşını?
Yaşım dokuz.
Evet.
<laughs> Bu kadar, bay bay.
Evet arkadaşlar.
Gel buraya.
Adım Kar adım Burak. Altı, altı yaşındayım.
Yaşı altı.
Biri gidiyor.
Bay bay.
En sevdiğim...
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğin renk?
En sevdiğim renk pembe.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bunun en sevdiği renk pembemiş.
Bas. Başladı mı?
Çok, oha çok yakın.
Başladı. Arkadaşlar şimdi bu tanıtım videosu bu kadardı. Yani yine kalan iki kişiyi sonra göstereceğimizi düşünüyorum. Ve şimdi yarışmacı yarışmaya geçiyoruz. Kim kimi daha çok tanıyor? Ee, ben yokum. Burak da yok. Cezalı. Ee, eğer tanıyamazsa ceza vereceğiz. Cezayı da ben ve Burak şey yapacağız. Ve geçelim.
Hadi dursana bir.
Evet arkadaşlar. Ee, sonra tanıtım videosu. İlk önce ben kim kim? Herkes eşleşsin bir.
Ben.
Ben abi. Ben Ali.
Tamam.
Ben abi.
Tamam. Kardeş kardeşler yapsın, sonra arkadaşlar yapar. Ver geçin. İlk önce Berat'la Arda'ya soracağız. Geçin. Siz de arkaya geçin. Oturun şuraya oturun. Evet.
Ben osurmasam.
Otur sen otur. Hiç tamam oturmayın.
Osurmayayım ya.
Şimdi ilk önce kim soracak, kim cevaplayacak?
Abim, abim olsun.
Tamam sor Berat.
Ben sana sorayım.
Sor.
Tamam. Benim kilom ne?
Kilom mu?
otuz iki. Evet. Ayak numaram kaç?
otuz üç.
Doğru. En sevdiğim yemek ne?
Köfte.
Hayır, makarna yanlış.
Tamam bekle. Ee, Berat üçte iki yaptı. Şimdi Berat Şimdi Berat Ada'yı soracak. Eğer Ada üçte üç yaparsa Berat ceza çekecek. Ada eğer üçte iki yaparsa kimse ceza çekmeyecek. Ada üçte bir yaparsa Ada ceza çekecek. Ve geçiyoruz. Sor.
Yine ayakkabının içine.
Ee, Burcun, Burcum ne?
Senin burcun terazi.
Yedim, yedim. Ee, kaç kilom kaç?
elli.
Hayır.
Kaç?
elli bir.
Ee, sonra bir dakika ikide bir. Ay ikide bir mi? Evet.
Bir. Üçüncü soru, son soru. Benim boyum.
bir elli.
Hayır, bir elli.
Yanlış. Ee, şimdi geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben soracağım.
Cezaya.
Ada'ya ceza vereceğiz. Ben Burak belirleyeceğiz. Siz hepiniz gidin oraya. Ali siz de gidin.
Git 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 git.
Gidin.
Ömer gel senle bir konuşma yapalım.
Gidin.
Benim ne ya?
Evet. Arkadaşlar buraya gitsin. Gidin. Evet arkadaşlar şimdi ben bir şey susun. Bırak. Ada'ya ne ceza verelim? Nasıl bir ceza verek?
İçeride topu çiçek onun. Onun gidek kokunu çok seviyorum.
Kafasına bırak. Yok başka bir ceza. Tamam öyle yapalım. Evet arkadaşlar e, cezamız topu alıp Ada'nın kafasına vuracağız. İkimiz de vuracağız. Ve şimdi cezaya geçelim arkadaşlar. Gelin şimdi. Gel. Cezayı belirledik. Ceza Ada geç şuraya.
Elinde top var.
<laughs> İlk ben vuracağım, kafana vuracağım.
Hayır.
Gel. Hayır ce cezayı arka, arkana dön. Kafana vuracağım. Evet arkadaşlar ilk önce ben vuracağım, sonra Burak vuracağım.
Aa!
Ver şimdi Burak'la sıra.
Kare kamera tutayım, ben kamera tutayım.
Kamerayı tutma, yok gerek yok gerek yok. Vur Burak. Burak vur.
Ah be. Ha. Şimdi bitti. Şimdi Ali'ler, Ali ile Ömer'de sıra.
Ben söyleyeceğim arkadaşlar, ben soruyu hazırlamam.
Geçelim.
Öyle öyle.
Evet arkadaşlar şimdi söyleyecekler. Evet, ilk önce kim söyledi sorsun.
Ben söylüyorum.
Söyle Ali.
Ee, e, benim yaşım e, benim yaşım kaç?
on.
Ee, kilom kaç?
Ee, e, otuz.
Yanlış.
Doğru. Yanlış. ikide bir.
Ee, benim kilo e, benim bacak numaram kaç?
Ayak.
Ayak.
otuz beş.
Evet.
Doğru. Tamam bitti. üçte iki yaptı Ömer. Şimdi Ömer soruyor. Sor Ömer.
Şimdi sen bu
Küfür yok.
Küfür yok, edepli ol.
benim
Bir dakika Ömer biraz yaklaşın. Görünmüyoruz kamerada.
benim burcum ne?
Ömer biraz yaklaş. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sıfır.
Basa, ba, aslan.
Aslan mıydı?
Yanlış.
Başak.
Yanlıştı.
Ne?
Ben biliyorum.
Şimdi sıra
En sevdiğim yemek ne?
Patates kızartması.
Yanlış.
Patlıcan.
yanlışmış.
En sevdiğim renk.
Sarı.
Tamam, kaç oldu?
Ya Filiz ben oynamıyorum ya.
Kaç oldu?
Ya
Evet arkadaşlar şimdi Ali cezası veriyor. Herkes gitsin.
ya siktir beni.
Evet arkadaşlar şimdi herkes gitsin ve topu da koy, topla ceza yapacağımızı zannetmiyorum. Gidin. Gitsin Ömer. Ne oluyor lan? Gitsin Ömer. Git git, cezayı biz belirliyor. Evet Burak. Bekle bir dakika. Şimdi arkadaşlar cezayı belirleyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi cezayı belirleyeceğiz. Ceza biraz farklı olsun. Şimdi ne yapalım Burak? Diğerini sen karar verdin. Bunu da ben karar veririm mi?
Evet.
Şimdi poposuna tekme atalım mı? Tamam arkadaşlar bulduk. Poposuna tekme atacağız. Şimdi geçelim. Herkes gelsin.
Herkes gelsin.
Ceza belirledik. Mükemmel bir ceza.
Ömer'in kardeşi yok.
Gelsene oğlum. Çık ara çık yola gir. Şimdi Ali cezayı belirledik ve Ali'nin poposuna tekme atacağız.
Ya!
Geç geç.
Arkadaşlar var, ben küfür edecektim arkadaşlar.
Evet.
Bari sen bana.
Ambulans. Sıra Burak'ta sıra. Burak'ta sıra. Burak'ta sıra. Alo alo Burak'ta sıra.
Çıkın çıkın bırak.
Hey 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 Burak hadi.
Bırak ya elini.
Hadi bebe. Hadi bebe.
Hadi bebe.
Haydi Emre, haydi.
Hadi hadi hadi.
Haydi Emre, haydi.
Oy.
Hadi bebe.
Evet arkadaşlar şimdi değiştirdik. Herkes bir otursun geri. Evet arkadaşlar şimdi yerleştirdik. Şimdi ya bir saattir şey yapardık. Şimdi yaptık. Şimdi herkes kimler kimle eşleşecek?
Ben ben de bu.
Ben de Berat. Ben
Ben benle Ömer.
Ben de bu. Ben de bu. Yanlış.
Ya da yok.
Tamam. Tamam.
Ben belirleyeceğim ama hayırdır?
Hayır ya.
Ne? Hayır.
Ben belirliyorum.
Biz...
Berat'la Ömer.
Ya yürü.
Ya ben bunu ben kabul etmiyorum.
Ben hemen kabul ederim, giderim. Giderim. Ben de bunu, bunu kabul etmiyorum.
Ben biz ikimiz.
Tam Burak'a soracağız. Burak sence nasıl olsun?
Hayır söylemeyin lan. Söyle bırak.
Bırak küserim.
Nalan'la Ömer, Ali de Berat.
Nerede?
Tamam arkadaşlar, ilk önce Berat'la Ali'de sıra geçelim.
Şimdi soruyorum.
İlk kim soracak?
Ben soruyorum.
Sor.
Soruyorum. Ee, e, kilo.
Kilon e, elli bir.
Doğru mu?
Doğru elli bir. Hmm, en sevdiğim yemek.
E, köfte.
Doğru.
Oğlum arkamdasınız ha.
Ee,
Duyuluyor ha.
dur bir şey sorayım. Adı bilemez. Sen bilemezsin. Burcu'nun kim oldu?
Burcu e, terazi.
Mama. Yemek, köfte.
Doğru mu? Üçte üç. Oy Berat.
Ben soruyorum.
Terazi. Hadi bilemezdi.
Boyu boş
Evet sor Ali.
Yaş, e, yaşım kaç?
on bir.
on değil. On.
Yanlış.
Yanlış mı? Doğru mu?
on bir değil miydi oğlum? on. on bir.
Ondu, ondu yanlış.
on bir tabii ki.
Yanlış.
He, bilmiyorum.
Tam bitti.
He bitti.
Bitti arkadaşlar.
Ceza yiyorum hayır.
Şimdi ceza Berat'a öyle herkes gitsin. Ama sormak istiyor mu Ali?
Heh?
Sormak istiyor mu?
Evet.
Tamam Berat gel sorsun sana birkaç kere ikisini de. Sorsun bir kere de. Sor Ali bir sor.
En sevdiğim yemek.
Ne?
En sevdiğim yemek.
Patates.
Doğru mu?
Ee, bir tane daha yapalım.
Doğru mu? Patates. Oo tamam bitti bitti Ali kendi gidin. Gidin biz Berat'a ceza bulalım. Herkes gitsin. Evet arkadaşlar bir dakika.
Ama şu şurada bir şey söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Bir farklı bir şey yapalım. Ne yapalım?
Bak, sana ben söylüyorum.
Gel. Gel buraya gel. Bekle tutsun. Gel gel.
Benim yallağına bırak.
Ne? Hayır hayır hayır. Öyle olmasın öyle.
Sana
Farklı bir şey.
yapar.
Ne? Ya kafan görükmüyor gel. Eğil eğil.
Ne yap?
Otur bir otur. Düşünek. Şimdi ne yapabiliriz oğlum? Ay geç geç. Geç.
Ne yap?
Bebek kolay söyle.
Bak ne? Hayır.
Abimin ayağını çok sert bırak.
Yok oğlum ben farklı bir şey yapalım. Abini çıplak çıplak koşturak mı yani? Üçündeki her şeyi çıkartak koşturak beş tur. Kabul ediyor musun? Evet arkadaşlar bulduk. Berat'ı üstünü çıkartıp beş tur koşturacağız. Evet geçelim. Gel Berat. Berat şimdi üstünü çıkartmanı istiyorum.
Kartal
Arkadaşlar yanlışlıkla topu vurdum.
Bunun altında atlet var yani.
Tamam çıkart onu.
Çıkarsın. Stada.
Abi.
Tut. Ceza yiyor.
Kolunu aç biraz da. Ceza tam olsun he. Şimdi gel.
Ya bir şey olmaz.
Aynı bana dört tur attırdınız ya. Aynı sen beş tur atacaksınız.
Siyah araba. Siyah arabaya kadar he.
Ha ha. beş tur başla.
Kimle kim?
Şimdi Berat beş tur atacak.
Ömer ara tuttu.
Berat
Hayır.
Evet yakınlaştı.
Yazık değil mi?
Berat onu yaptı.
Bana da kuş yapın ya lütfen.
Kamera gözükmüyor.
gözüküyor gözüküyor.
Bir git git.
Çok basit. Keşke bana gelse ceza.
Kadir şuna bas bak. Şuna bas Kadir.
Lan çıplak çıplak koşuyor oğlum. Bu benim elime baksana hala donuyor.
Kadir şuna bak şu, şu Berat şunu da yaptı.
Oğlum yok ya, ona gerek yok.
Ona bak Berat çok güzel gözüküyordu.
Oh, yok yeter.
Çok güzel gözüküyordu lan.
Yok.
Seninki kötü oldu bu arada.
Hadi eve gidelim, gitmez yemeğe tamam.
Hadi hadi.
İki.
Üç tur daha var hadi.
Oho Berat çok yavaş ya.
Pes mi ediyorsun?
Arkadaşlar biz koşturalım bunu. Yani çok uzun sürecek.
Ko- koşturabilir miyim?
Çok uzun mu sürecek ya?
Evet koşturabilir miyim?
Bence de sürer.
Ya yok ya tut. Ayşe tut.
Kadir.
Sen tut bir tut. Dur. Oh, tamam.
Ben tutayım ya.
Hayır tut. Arkadaşlar ya kamera biraz kötü, bir dakika düzenleyelim. Bir dakika dur. Oldu mu?
Tam oldu.
Oldu. Olmadı. Kamera niye böyle lan?
Kaç oldu?
Arka.
Git üç oldu. Git. Kaçı kamera bu?
Sen.
Üç tutar geldi ya. Bize de çık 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 geç geç buraya.
Evet bakalım. Abime yazık ettiler. Tüh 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 tüh.
Dört oldu. Dört oldu kaç.
Hadi.
Pes mi? Koş son tur.
Kestik.
Hadi be ya.
Son tur mu bu? Aa!
Ha izle ya.
Kamera düzeldi mi?
Hayır.
Oğlum kamera niye böyle oldu lan?
Sileriz ya.
Dur bekle, olur belki. Bak oldu. E ne, ne yaptık ki biz?
Arkadaşlar oldu. Ya ışığı açmışsınız. Ve bitti arkadaşlar.
Ha, ha oğlum yakınlaştırmayı kapat. Evet arkadaşlar bitti.
Neden ben de dondu sen?
Ee, şimdi adayla Ömer'de, ondan sonra ondan sonra daha yapmayacağız. Daha ondan sonra yapak mı böyle? Ha?
Ben de öbür olacak.
Baby, baby, no baby.
İlk ben bunu.
Bir dakika bir dakika.
Ben dondum. Evet.
Çıksana. Soru başladı.
Ben sorayım arkadaşlar. Burcu. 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 Boğa. Yanlış. Boğa.
Yanlış.
Başak.
Yanlış, yanlış.
Ne?
En sevdiğim yemek.
Patates.
Hayır.
Hayır.
Sonra sen.
En sevdiğim renk
Sarı.
doğru.
Artık oğlum geç oraya.
Bir doğru yaptı. Şimdi yer değişin.
Yok. Ee, en sevdiğim yemek.
Makarna.
Ee, e, burcu.
İkizler.
Boy.
Evet.
Pardon, kilo kilo.
Ya otuz üç.
Tamam.
otuz iki.
Tamam.
Yanlış.
Bu iki, iki yaptı. İki doğru.
Ama rengini soracaktım.
İki doğru yaptın. Bir doğru yaptın.
Ah, renk renk.
Bir doğru, iki doğru yaptı. Ceza adaya. İkinci.
Koşu olsun lütfen ya.
İkinci ceza.
Ne konusu oğlum?
Alın Kadir Bey ceza.
Ben söyleyeceğim.
Şimdi herkes geçsin.
Sekiz çarpı sekiz bulamadım arkadaşlar.
Herkes geçsin şimdi.
Arkadaşlar yorumlara Barda.
Şimdi git git. Evet arkadaşlar.
Ben sekiz çarpı sekiz yirmi.
yirmi.
Cezamızı belirleyeceğiz.
Ne yapar?
Ceza ne olabilir?
Ben yapayım, ben yapayım.
Söyle.
Ben iki tane yaptım.
Tamam.
Diyecek sen yapar.
Ne yapalım?
Adamlar onu çok sen.
Cezaları kimler çekti? Beyler çekti. Ömer mi çekti? Ali çekti. Ada iki kere çekiyor. Ee, cezalı olsun. Ayarlı mı? Tamam gel. Arkadaşlar cezayı buldum. Herkes gelsin.
Geldik.
Söyle.
Merhaba.
Evet arkadaşlar şimdi cezayı bir arkaya dönsene bir.
Ne yapayım?
Bırak sen topu al.
Ne?
İlk adı söyle bana.
Arkaya dön. Arkaya dön.
Yürüyoruz.
Ağzına
<laughs> Bırak dedi, ben karışmıyorum. Bırak sen de sıra.
Hadi sen de vur, sen de vur.
Aa!
Hadi, hadi,
Aya, diğer ayağına vur bırak.
Aa!
hadi.
Vur bırak.
Ağzına.
Tamam.
Sevmedim.
Ne?
Sevmedim onu.
Evet şimdi herkes eşleştiriyoruz. Ali ile Ada.
Ada Ömer kaldı.
Kaldı, ben Ömer kaldı.
Benle Ömer
Böyle ikisi kaldı.
Söyle bana.
Şimdi şöyle geçin. Geçin.
Allah belanı versin.
Geçin. Bela okumayın aga.
Söyle bana.
Bak sor.
Balık balık.
Burcun ne?
Benim, senin?
Evet benim.
İkizler.
Doğru mu?
Evet.
Doğru ikizler.
Ee, renk.
Ee, mavi.
Evet. Boy.
Ee,
Pardon kilo.
kilo otuz.
otuz üç dedi, yanlış. otuz iki.
otuz otuz tane demedim.
otuz üç dedi.
otuz dedi. Oğlum sen niye ağladın? Ali bildi sayacağız.
Ne ben otuz sekiz diyecektim ya.
Üçte üç Ali bildi sayacağız. Sen direkt hemen söylediğin için.
Tamam tamam.
Yok direkt şu bildi. Üçte üç şimdi Ali sen sor.
Geç.
Ee, benim e, kilo ne?
Biraz yakınlaşın.
otuz bir.
E Ali yaklaşsa görünmüyor.
Doğru. Ee, yaşım kaç?
on.
Ee, e,
Ne oldu?
e, e, en sevdiğim kilo e, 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 neydi onlar?
Renk.
Hayır neydi? Burç. Burç burç. Borcum ne?
Borcum. <laughs>
Borcum beş lira.
<laughs>
Annem.
Ha bitti.
Balıktı balıktı. Arkadaşlar sekiz çarpı sekiz Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar Ada şimdi üçüncü cezasını çekiyor.
Ya okulda bulamadım bunu ya.
İkinci cezasını çekiyor.
Şimdi herkes gitsin.
Hadi hadi hadi.
Ben de
Herkes gitsin.
Bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
sekiz çarpı sekizi okulda.
Ben de Ömer yapıp, ben de Ömer yapıp.
Arkadaşlar sekiz çarpı sekizi okulda bulamadım.
Lütfen.
O, cevabını bilmiyorum. Yorumlara yazın.
Oğlum sekiz kere sekiz kere sekiz altmış dört değil mi?
Ben de Ömer yapıp, ben de Ömer yapıp, ben de Ömer yapıp.
Yorumlara.
Oğlum altmış dört abi şey lan. Neyse tamam hadi geçecek.
Başlattın mı? Ya başlatmadın ya.
Ben de Ömer yapıp, ben de Ömer yapacağız. Ben de Ömer, ben de Ömer.
Başlattım oğlum. Ha?
Arkadaşlar sekiz çarpı sekiz.
Lan cezayı bir adaya verek.
He.
İzleyeceğim, yapmazsam da seni takipten çıkarım.
Evet arkadaşlar bir geçelim.
Ben ben yapabilir miyim?
Hadi.
Yapalım.
Hadi.
Tamam.
He he tamam oğlum tamam.
Hadi.
Ada yapak.
Yapmadıysan sekiz çarpı
Arkadaş sıra şartları.
Ne?
Annemi adamdan
Kuşu.
He?
Çıplak. Çıplak.
Yok oldu ya. Aynı şey olmasın. Aynı şey olmasın. Nasıl bir şey verek? Tokat mı böyle?
Hayır ya.
Ne yapalım?
Oraya
Arkadaşlar kamerayı bittik çünkü bir yamuk tutuldu yanlışlıkla. Bunu şey olabilir. O yüzden düzelteceğiz.
Arkadaşlar.
Düzeltmeye çalışacağız yani. Ben geçecek misin? Beş ben geleyim ya.
Hayır bakayım.
Atsana atsana. Geç yerine geç. Ben varım direkt Ömer seni yapmam direkt hadi ya veririm. Tamam videodayız dur ya. Dursana. Cezayı bulduk bulduk.
Ada gelin hadi.
Arkadaşlar ceza koşu. Hadi gel.
Ne?
Ada ceza çıplak koşu.
Nasıl? Nasıl?
Üstünü çıkar.
Telefonunu al.
Aç. Beni bırak.
Kaç tur be? Kaç tur?
Kaçtır?
Ha?
Kaçtır?
Dokuz tur dedik.
Hadi ben çekeyim.
Oha! Bana ne?
Dokuz tur dedik.
Beş de olsun lütfen.
Tamam hadi B T R beş aylık çaldı.
Kardeşlerin kardeş kardeş
Beş tur.
Hadi ben ben çekebilir miyim? Ben çekebilir miyim?
kardeş
Hadi.
Beş tur.
Hadi ben çekebilir miyim?
yedi olsun,
Al.
Ben çekerim.
yedi yedi.
Tamam.
Ay beş beş.
Yedi.
Beş.
Beş ol hadi.
Yedi. O kollaşacak mı?
Hayır. Hayır kollar. Abi açtırdık. Başladık. Git.
Arkadaşlar başladık.
Ee, tamam o yapsın o.
Oo, gelene kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar o gelene kadar.
Ne yapıyor oğlum bu? Başla.
Arkadaşlar sıkı kapattık. Kapattı Ali. Ee, ama Ada cezasını çektiği için Ömer'le Berat'a Ömer'le Berat'a geçti ve onlara geçelim.
Ya arkadaşlar.
Hadi geçin.
Arkadaşlar kendi cezası
Oo.
Ben de bir şey söyleyeyim. Ceza direkt tokat olacak. Yani o yüzden
Ama sert olmasın lütfen.
İkimiz de üçte üç yapsak.
sen yoksun ki.
Kim?
Bu ikisi kapışıyor.
İkimiz de üç üç yapsak.
Sen yoksun.
Ha.
Şey ceza çekti.
Hayır, ikimiz de ikimiz de üçte üç yapsak.
Ben de hani ikimiz.
O zaman kimse ceza çekmeyecek.
Ya
Tamam gel.
Geç.
ben
Hadi soru ver.
Ömer geç.
Benim burcum ne? Ben bunu biliyorum, Başak. Doğru. Benim kilo. otuz sekiz. Evet. Benim en sevdiğim yemek.
Oğlum yapma.
Yok, en sevdiğim burcu.
Kilo yanlış.
Burcu, burcu, burcu.
Arkadaşlar kilo yanlış.
Burcu.
Kilo yanlış.
Burcu. Burcu sordun ya. Ee, en sevdiğim yemek.
Ali, Ali. Ya kilosu yalan.
Kaç kaç? Dur Ali ya. Kaç kaç?
İki tane.
İki tane bildi.
Ya kilosu yalan.
En sevdiğim en sevdiğim.
Bitti bitti. Şuraya bitti. Şuraya.
Hayır, hayır. Bekle. Ben sana sordum kaç şey olduğunu.
Şş, bitti oğlum.
Telefonu versene.
Sen mi soruyorsun? Ne oldu?
Evet, ben ben En sevdiğim yemek. En sevdiğim patlıcan, patlıcan.
Sen üçte iki mi bildin?
Hayır, üçte üç patlıcan doğru bildim.
Evet, evet doğru.
Patlıcan yemek.
Hadi.
Ben sana soruyorum. Burcum.
Telefonu Telefonu ver.
Terazi. Ee, renk.
Hadi.
Kırmızı. Yemek en sevdiğim. Köfte. Doğru. Üçte üç. Üçte üç yaptık. Doğru.
Arkadaşlar bu biraz şey olduğu için ceza vereceğiz.
Biliyoruz artık.
Ceza vereceğiz.
Arkadaşlar
Ceza.
Ceza da ikisine de tokat atacağım ben.
niye?
Yes, ben atayım.
Ha?
Niye?
Aynı soruyu sordu. Aynı soruyu sordu. Aynı soruyu sormak yok dedi.
Ben atayım abime.
Ben kilomu ben kilomu
İkisini de ben atayım.
Ve cezayı vereceğiz.
Ben başlayacağım.
Evet.
Arkadaşlar bu iki
Bak eli koyarsan
<laughs>
Arkadaşlar bu iki mal.
yavaş vuracağım. Yavaş vuracağım.
Evet vur bakalım.
Dur.
<laughs>
Arkadaşlar size gizli bir şey sormak istiyorum.
Uy.
Bu ikisi mallar.
Sen yavaş ol.
Maymun.
Bence de.
Yavaş ol oğlum. Elim soğuk ya orada orada nasıl?
Benim abim maymun olmasın ama.
Hadi maldır.
<laughs>
Evet evet.
Bıraktı sana.
Hayır etme.
Bu istediği kadar sert yok.
Bebede.
Abi bebe de burada.
Hayır kanka.
Arkadaşlar e, soru yirmi iki çarpı yirmi iki kaç yorumlara yazın bence.
Boysuz.
Değil mi?
Ay bilemedim çünkü arkadaşlar.
Öyle koyuyor ya.
yirmi. <laughs> Uy, şimdi Ömer'de.
Hayır.
Arkadaşlar mallar birbirine.
Görüşürüz. Ne dedi?
Diyor ki bu ikisi mallar. Evet arkadaşlar video kapat.
Hadi bir daha var. Bir arkadaşlar video bitti. Buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Bir dahaki videoda ben bir dahaki videoda Ali'yi oynatmayı düşünmüyorum. Ama Ali, Ali oynasın diyenler e, yorum at, yoruma Ali oynasın yazsın.
Arkadaşlar. Like at.
Oynamasını istemeyenler de e, oynamasın yazsın.
Ee, abone olsun, abone olsun. Oğlum.
Abone olmayı, like atmayı yine de unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Evet. Ekibe teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Ekibe teşekkür ederiz.